Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane kokulu, lezzetli bir kek tarifi hazırladım. Havuç, ceviz ve tarçınlı kek yapıyoruz. Gerçekten muhteşem oluyor, yumuşacık. Buyurun yapımına geçelim. Kek harcını hazırlamaya başlamadan önce kalıbımızı hazırlayalım. Kalıbı hazırlamak için şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağını kalıbın içerisine aldım. Biraz yumuşamasını bekledim. Daha sonra kalıbın her tarafını tereyağıyla yağladım. Şimdi bu kalıbı buzdolabına alıyorum. Buzluğa da atabilirsiniz. Bu tereyağının birazcık donması gerekiyor. Kalıbı yağlayıp buzdolabına aldıktan sonra hemen kek harcını hazırlıyorum. Kek harcı için uygun bir karıştırma kabına 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket vanilyayı alıp şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar yaklaşık 3-4 dakika kadar mikser yardımıyla karıştırıyorum. Şu kıvama gelene kadar karıştıralım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü klasik 200 mililitrelik su bardağı. Çay bardağımın ölçüsü de 100 mililitre. Yağ ve sütü ekledikten sonra tekrardan şöyle bir 30 saniye kadar karıştırıyorum. Şimdi de diğer malzemeleri ekliyorum. İlk etapta 2 su bardağı unu ekleyeceğim. Sonrasında ihtiyaç duyarsam biraz daha ilave ederim. 1 çay bardağı iri çekilmiş ceviz, 1 adet havuç, havucu rendenin ince tarafıyla rendeleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar tarçın, tarçını dilerseniz daha az ya da daha fazla ekleyebilirsiniz. 1 paket kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır hiç fark etmez. Nişasta tarifimizin püf noktası diyebilirim gerçekten. Keklerinize, özellikle de meyveli keklerinize nişasta eklediğiniz zaman meyveler dibe çökmüyor. Bu tecrübeyle sabittir. Deneyin, farkını göreceksiniz. Şimdi ilk etapta mikserin düşük devrinde bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kıvamına bakacağım. İhtiyaç duyarsam biraz daha un ilavesi yapacağım. Kek harcımız hemen hemen hazır. Ben hemen kıvamına da bakayım. Biraz kıvamı sıvı geldi gözüme. İçerisine 2 yemek kaşığı daha un ilavesi yapacağım bu aşamada. Ama mikser kullanmayacağım artık. Spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü, unun markasına göre un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Ben normalde bu tarifi çok sık yapıyorum ve genelde 2 su bardağı un kullanıyorum. Ama bu defa Harç gözüme sıvı geldi. O yüzden 2 yemek kaşığı daha ekledim. Bu neden olabilir? Kullandığımız yumurtalar büyük gelmiş olabilir. Unumun markasını değiştirdim. O markadan dolayı da un miktarı az gelmiş olabilir. Bunu neden söylüyorum? Bu hepimiz için geçerli. Normalde tarifteki un miktarları her zaman değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden bizler videodaki hamur işi olsun, kek olsun hiç fark etmez, kıvamına bakarak harcımızı hazırlamalıyız. Ben şimdi toplamda 2 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı un kullanmış oldum. Harcımı hazırladıktan sonra buzdolabında bekletmiş olduğum kalıbı çıkardım ve bütün harcı kalıbın içerisine döküyorum. Şimdi de gelelim pişirme kısmına. Önceden ısıtmış olduğum 170 derece alt üst ayar fırında 55 dakika boyunca keki pişirdim. Bu tarz kalıplarda kek yaptığınız zaman en az 50 dakika pişirmeniz gerekiyor. 50 ila 60 dakika arasında bu süre değişebilir. Çünkü her fırının pişirme süresi aynı olmayabiliyor. Diyelim ki bu harcın aynısını tepsiye döktünüz. O zaman 40 ila 45 dakika arasında pişirmek gerekiyor. Diyelim tepsi değil, bu sefer cupcake'lerde yapmak istediniz. Bu defa da 30 ila 35 dakika arasında kekiniz pişecektir. Kalıplara göre pişme süresi değişiyor. Lütfen buna dikkat edelim. Bu tarz kalıplarda kek pişireceğiniz zaman 50-55 dakikanın altında olmaması gerekiyor. Eğer daha az sürede kekim kabardı, üzeri kızardı, hemen fırından alayım derseniz içi hamur kalır ve maalesef beklediğiniz sonucu göremezsiniz. O yüzden pişme sürelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Keki fırından çıkardım. Hiç beklemeden hemen ters çevirdim. Tabii siz kendi kalıbınıza göre soğuduktan sonra da ters çevirebilirsiniz. Ve sıcakken dilimledim. Burada da dikkatinizi çekmek istiyorum. Sıcakken dilimlememe rağmen çok güzel bir şekilde dilimlendi ve kesinlikle hamur değil. Ama siz yine benim yaptığımı yapmayın. Soğuduktan sonra dilimleyin. Gerçekten efsane oldu. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugün sizlere muhteşem bir havuçlu, cevizli, tarçınlı kek hazırladım. Deneyecek olanlara afiyet olsun.